Karesioğulları Beyliği'nden Kuvayi Milliye'ye. Milli Kahraman Seyit Onbaşı'nın şehri Balıkesir. Bu güzide ilimizin ilk üniversitesi Balıkesir Üniversitesi. Spor Bilimleri Fakültemiz yaklaşık 40 bin metrekare alan üzerine kurulmuş spor tesisleriyle öğrencilerini Türk sporuna kazandırmakta iddialı bir konuma gelmiştir. Naim Süleymanoğlu Spor Salonu'nda basketbol, voleybol, handbol dersleri. Hamza Yerlikaya Spor Salonu'nda güreş, judo, jimnastik dersleri yapılmakta. Yasemin Adar Spor Salonu'nda futsal, badminton, tenis dersleri. Kurtdereli Mehmet Pehlivan Spor Salonu'nda ise tekvando, karate dersleri ve çalışmaları yürütülmektedir. Sentetik futbol sahasında futbol dersleri verilmekte olup, atletizm dersleri de bu tesislerimizde yapılmaktadır. Burhan Erdayı Spor Salonu 2500 kişi izleme kapasitesine sahiptir. Kurum içi ve ulusal maçlara ev sahipliği yapmaktadır. Salonda ayrıca bir fitness salonu mevcuttur. Yüzme derslerinin yapıldığı yarı olimpik havuzumuz herkese açıktır. Fakültemizin amacı zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklı sporcuları Türk sporuna kazandırmaktır.
Merhaba, ben Yasemin Adar. Türkiye Cumhuriyeti tarihi ilk Avrupa ve Dünya Şampiyonu kadın güreşçisiyim. 2015 yılında Balıkesir Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesinden mezun oldum. Anılarımı her daim yaşatacağım.
Lisans ve lisansüstü derslerde bilimsel gerçeklikler teknolojiyle desteklenir.
Merhaba, ben Avrupa Dünya Şampiyonu Milli Güreşçi Kerem Kamal. Balıkesir Üniversitesi Beden Eğitimi 3. sınıf öğrencisiyim. Başarının sırrı çok çalışmak ve eğitimden geçer. Lisansımı tamamladıktan sonra yüksek lisansımı ve doktoramı Balıkesir Üniversitesi'nde yapmak istiyorum.
Türk sporcusu gücünü şanlı mazisinden ve atalarından alır.
Ben Ali Eren Demirezen, Balıkesir Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği mezunuyum. Balıkesir Üniversitesi'nde öğretim görevlisiyim. Bu camiada olmaktan gurur duyuyorum.
Spor, insanların mental olarak ve fiziksel olarak kendi sınırlarını aşma çabasıdır. Bu çabaya sizlerin de ortak olmasını istiyoruz. Spor camiasında ve eğitim camiasında söz sahibi olmak istiyorsanız sizleri de fakültemize bekliyoruz. Biz iddialıyız.
Üniversite yönetimi olarak iddialıyız. Çünkü Spor Bilimleri Fakültesine gerek tesis, gerek akademik ve idari personel yönünden yatırımlar yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Bu eşsiz ortama bütün gençlerimizi bekliyoruz.
Balıkesir Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi. İstikbalini sporda arayanların okulu.